Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Herkes gibi biz de turşu kuruyoruz. Kimle? Kimle?
B. B.
Ben, ben, Çınar'la. Çınar, kavanozun içine turşuları hazırlamak için salatalıkları koyuyor, kornişonları. Bakınız.
Ana.
Bunları yıkadım ben. Değil mi? Çınar da bana yardım etti. Sonra kornişon turşu salatalıklarını kavanozun içine koyacak. Herkes değişik değişik turşular yapıyor. Ben de sıcak suyla yapacağım.
Evet.
Denedik. Güzel oldu. Beğendik. Sarımsak yok, maydanoz yok.
Ana ana.
Bir şeyler yapacağız işte.
Evet.
Çınar, turşuyu seviyor musun?
Evet.
Hangisini seviyorsun?
Bu.
Bunu. Tamam. Çınar, aferin sana ya. Baksana. Vay canına, bunun hepsini sen doldurdun. Harikasın. Şimdi diğer kavanozda doldur. Arada da yiyelim.
M.
Tamam, turşu olduktan sonra yeriz, tamam mı?
Şuşure.
Evet. Hayır, onları değil. Bunun içinden almıyorsun. Şimdi leğenin içindekileri dolduruyorsun. Hayır Çınar. Leğenin içinden kavanozun içine koyuyorsun.
Hı.
Hadi. Leğeni. Bak bu leğen. Leğenin içinden. Evet, aferin sana. Harika.
Sesi bu.
Evet, turşucu. Biraz ısır. <laughs>
Hmm.
Hmm, güzel miymiş?
Evet.
Hmm, harika. O turşuyu elimize aldığımızda ay onu da ısırdı. E nasıl olacak bu iş? Aman Allah'ım. Üstüne yazalım bu turşunun Çınar ısırdı diye. Olur mu?
Evet.
Bunu sadece biz yiyelim. Misafirlerimize ikram etmeyelim. Olur mu Çınar?
Evet.
Şimdi bir yandan da sıcak suyumu kaynatıyorum. Çünkü biz hızlı bir turşu olsun istiyoruz.
Evet.
Üzüm sirkesiyle yapacağız. Neymiş?
Evet. Doğru.
Üzüm sirkesi.
Evet.
Evet. Hadi doldur doldur. Doldur. Su kaynadı. Ne koyacağız başka? Sana söyleyeyim mi Çınar?
Şu şu.
Turşu. Limon tuzu.
Evet.
Az. Yani bir tane falan. Sonra böyle azıcık e, üzüm sirkesi. Yarısına kadar bile değil.
Evet. Evet.
Bir yemek kaşığı tuz atıyordum. Şimdi ama bir tatlı kaşığı atacağım.
Düş.
Çünkü çok tuzlu olmuş, denedim.
Anne düş, anne düş.
Evet oğlum, kaya tuzu.
Evet.
İşin püf noktası kaya tuzu. Uzun süre dayanabilmesi için.
Anne düş, düş.
Ama biz hemen yiyoruz. Çocuklar çok seviyorlar. Ay, iki tane kavanoz almıştım. Gene mi ihtiyaç? Kavanoz dayandıramadım artık. Evet, aferin. Aralarını da sıkıştır. Boşlukları doldur. Bravo. Hah, oradaki boşluğu da doldur oğlum. Evet, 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 evet. Evet. Ben de sana, ben de sana yardım edeyim boşluk doldurma konusunda.
Oluyor, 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 oluyor. <laughs> İmdat! İmdat, yardım edin. İmdat, imdat, dikkat et, yardım edin.
E.
Ya bir kavanoz daha mı ihtiyaç? Aa, burada boşluk var Çınar, bunu da doldur.
Mu.
Tamam, bunu kenara koy. Buna da doldur. Bak üstü boş bunun. Hah, koy. En azından diğerlerini kavanoza koymayız, yeriz.
Ufas.
Bu boş. Şimdi doluyor.
Dada.
Evet, az önceki kavanoz neydi? Boş.
Dada.
Boş. Şimdi dolu. Evet, doldur. Doldur. Ay inşallah kırılmaz. Şimdi biz kavanozlarımızı doldurduk. İki kavanoz çıktı. Yani kaç kilodan çıktı bilmiyorum. Çünkü biz çok almıştık. O yüzden bu arta kalanlı. Kavanozum kalmamıştı. O yüzden şurada dört tane, beş tane de turşum, şey, salatalığım kaldı. Ay adını söyleyemiyorum. Kornişon! Söyle. Kornişon!
Mm.
Kornişon ne geliyor? Hemen malzemelerimiz. Çınar'cığım, limon tuzundan bir tane. Bir tane atabilir misin? Evet, bir tane içine at. Bakayım. Evet. Evet, tamam, buna attık. Şimdi diğerinde sıra. Buna da at oğlum bir tane. O ekşi olur. Ağzına alma. Ha. Bir tane de bunun içine. Süper. Şimdi kapattım kavanozumuzun kapağını.
Ooh.
Ha. Bir de şeker. Şekeri de rastgele döküyoruz. Hazır mısın?
Hadi.
Evet. Şimdi şöyle yapacağım. Gelmiyor. Böyle yapacağım. Gelmiyor. Aha geldi. <laughs> Biraz daha. Biraz da buna. Biraz da buna. Biraz da buna. Biraz, hayır yeme. Bekle.
Mm.
Kaya tuzumuz gelecek ama önce üzüm sirkesi koyacağım.
Ma.
Tamam mı?
Ma. Lu.
Üzüm sirkesi.
Ma.
Bunu kapatalım, ışığımız kırılmasın.
Uru, uru, uru.
Hadi beraber dökelim.
Oh.
Üzüm sirkesi. Bunu da yani dibinden biraz daha fazla doldurup bırakıyorum.
Oh. Oh.
Çok ekşi olmasın da istiyorum.
Da, da.
Evet. Şimdi bekle Çınar. Bekle. Sen burada şarkı söyle turşu turşu diye. Tamam mı? Ben şimdi kaya tuzu getiriyorum.
Bada, bada, bada.
Söyle şarkını.
Hayır.
Tamam. Geliyor. Ben getireceğim zaten sana.
Bada, bada.
Kaya tuzumuz da geldi. Bekle Çınar. Şimdi ben ne yapacağım? Bir tatlı kaşığı da kaya tuzu.
Babu.
Evet, hayır, bu yemek kaşığı. Evet.
Bada, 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 bada.
Bu yemek kaşığı, bu tatlı kaşığı. Çınar bu yemek kaşığı koydu. Bu tatlı kaşığı.
Ba.
Evet.
Dur şunu birleştirelim. Biraz da buna. Biraz da buna.
Bu. Aa!
Wow. Şuna azıcık eksik oldu. Tamam, bitti. Süpersin. Çınar, şimdi burada sen karışamazsın. Ne yaptık biz bunun içine? Sirke, az şeker, limon tuzu, kaya tuzu.
Bu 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 bu. Anne bu bu.
Ha, onlar ekşisi. Sonra yiyeceğiz onu. Şimdi sıcak suyumdan
Dört. Bu ya da.
şimdi de kapaklarını kapatacağım. Yani çok önemli değil herhalde kapağını sert ya da oh, çok sıcak.
Ben.
Dikkat edin, elinizi yakmayın. Çınar bak, dokun, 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 dokun. Sıcak ama bilgin olsun.
<laughs>
Dokun. Uf, sıcak. Uf, sıcak, evet. Bunu da kapatalım.
Ben de ben de.
Tamam ama sen dokunursan üstüne kapağına dokun.
Evet.
Evet. Evet.
<laughs>
Çınar, bu turşulara senin adını verelim mi?
Evet.
Çınar turşuları.
Evet.
Bir öpücük alayım.
Evet.
Öpücük alalım.